Merhaba sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi bugün de sizlere hem ilişki açılımınızı hem de ex partner açılımını beraber vereceğim. İlişki açılımından öncesinde tabii ki önce benim daha önceki gönderdiğim retrolarla ilgili hem retroyu hem de Uranüs'ün Boğa burcuna geçişini muhakkak izleyin. İzledikten sonra buraya geçiş yapın. Çünkü oradan bir meçleme var buraya. Neden bu duruma geldiğinizi oradan anlatıyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz sevgili Başakların partneriyle ilgili durumları nedir? Yani ilişki açılımınızda neler gözüküyor? Şöyle bir inceleyelim. Evet, aslında normal olarak ciddiyet beklediğiniz, bakın evlenmek ya da mutlu olmak ya da bu birlikteliğinizin devamını istediğin bir süreçtesin. Ama birazcık ego yapılıyor. İlişkide biraz üstünlük sağlanan bir süreç var burada. Yani sen bir şeyleri çok kopartan bir yapın var. Ve burada evlilikle alakalı, evlilik istemek ya da evliliğinizle ilgili süreçler var. Diyor ki birazcık daha baskın olmamaya çalış. Ama diyor ki çok güzel mutluluklar sizi bekliyor. İlişkinizin içerisinde ciddiyet kazanabileceği durumlar ve büyük mutluluklar da sizi bekliyor. Mutlu olacaksınız diyor. Daha ne istesin? Peki ne yapmak istiyormuş burada? Geçmişteki konuşmaları lütfen yapmayın diyor. Geçmiş konular açılabilir. Bunlardan dolayı da dikkatli olun diyor size. Melek kartımız ne diyecek? Hadi bir de onu açalım. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşlü arkadaşlarını ara diyor sana. Çünkü <clears throat> bu ilişkinin içerisinde biraz bir baskın karakter var ama bunu aşağı çekersen güzel şeyler olacak diyor senin için sevgili Başak. Evet, yenilikler geliyor hayatına. İnşallah daha da güzeller gelsin. Ex partner, bakalım ex partneri Başak'ın ex partnerinde neler diyor, neler olmuş. Evet, ex partner biraz iddialı. Bakın gördüğünüz gibi biraz sizi biraz yormuş mu? Evet, çevre, arkadaşlar, bunlarla ilgili sıkıntılar yaşanmış. Ve ex partnerle ilgili biraz çocuklarla alakalı, senin ciddiyetle alakalı böyle bir süreçten geçtiğini, olmaması gereken bir durum ama şimdi diyor ki ex partnerin ya hayatında başka birisi var ya sen bunu biliyorsun ya da gerçekten bu ilişkiyi artık sağlamlığa gitsin diyen bir yapım var. Ama ex partnerin dönüşünde zorluk var. Yani bu sorumluluğu alamam, bu sorumluluk ağır dediği bir süreçten geçiyorsun. Neden böyleymiş sevgili Başak? Bir de ona bir bakalım. Çünkü öfke var bu işin içerisinde diyor, hala sana kızgın. Belki de sen ona karşı biraz fazla agresif davranmış olabilirsin. Melek kartın sana ne diyecek? Bir de onu bir açalım. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Evet, burada bu dönem içerisinde zaten Merkür gerilemesi, Uranüs gerilemeleri, Uranüs'ün gerilemesi bittikten sonra Koç burcundan artık Boğa burcuna geçişleri lütfen izleyin. Buradaki sıkıntıların neden olduğunu zaten anlayacaksınız. Kişiye özel danışmanlık için de bana WhatsApp'tan ulaşabilir. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Onun dışında doğum haritası hakkında eğer bilginiz yoksa doğum haritanızı muhakkak çıkarttırın. Doğum haritanızın ne olduğunu size doğum haritası ne anlatmaya çalışıyor Geçmişten gelen bir sıkıntınız varsa şu andaki sürecinizin bunun bağlı olduğunu ve nasıl bir yol almanız gerektiğini size doğum haritası anlatacaktır. Bundan dolayı da doğum haritanızı bilmeniz böyle durumlarda çok önemli. Haritanızı açarsınız, boğanın nerede olduğuna bakar ve buna göre hareket edersiniz. Bu evin konuları yaşanacak demektir. Evet, kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok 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 güzelliklerde kalın. Görüşürüz.